Dostlarım selamlar. Bugün muhteşem bir içerikle karşınızdayım. Sizlere dünyanın dört köşesinden 20 farklı ülkeden 20 muhteşem dizi önereceğim. Birbirinden farklı diziler, birbirinden farklı kültürler. Öyleyse dizilerle çıkacağımız bu dünya turu başlasın. İlk dizimiz Fransa'dan. Le Bureau des Légendes. Bir Fransız casusluk gerilimi olan The Bureau, Fransa'nın dış istihbarat teşkilatının ajanlarını yüksek riskli görevler ve karmaşık siyasi manzaralar arasında gezinirken takip ediyor. Dizi, sadakat, aldatma ve ulusal güvenlik adına yapılan fedakarlıklar gibi temaları işliyor. Başroldeki karakterimiz, casusluğun karanlık dünyasında gezinirken kendi bağlılıklarıyla ve gizli faaliyetlerinin kişisel sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Dizinin IMDb puanı 8.7 ve dizi 50 bölümden oluşuyor. Sıradaki önerim sizlere Almanya'dan geliyor. Babylon Berlin. Dizi 1929'da başlayan Weimar Cumhuriyeti'nin son yıllarında Berlin'de geçiyor. Bir gasp çetesini çökertmek için Köln'den gizli bir görevle gelen polis müfettişi Gereon Rath ile gündüzleri polis memuru, geceleri hayat kadını olan ve polis müfettişi olmayı arzulayan Charlotte Ritter'i anlatıyor. Muhteşem bir dizi. Bu dizinin IMDb puanı 8.4 ve 48 bölüm. Brezilya ile devam ediyoruz. Sizlere Brezilya'dan önereceğim dizi ise O Mecanismo ya da İngilizce adıyla The Mechanism. Marco Ruffo araştırdığı davaya kafaya takmış bir federal polis ajanı. Hiç beklemediği bir anda kendisi ve yardımcısı Verena Cardoni, Brezilya tarihinin en büyük dolandırıcılık ve kara para aklama soruşturmalarının birinin içine dalıyorlar. Olaylar o kadar büyüyor ki soruşturmanın seyri olaya dahil olan herkesin hayatını tamamen değiştiriyor. Oldukça kaliteli bir dizi. Dizinin IMDb puanı 8 ve 16 bölümden oluşuyor. Sizlere dördüncü önerimse Hollanda'dan geliyor. Penoza. Dizi 3 çocuk annesi Amsterdamlı ev hanımı Carmen von Walraven'ın etrafında dönüyor. Kadın Amsterdam'ın banliyölerinden birinde suç ve şiddetten uzak, sakin bir yaşam sürüyor. Ancak gerçekte ailesi uzun yıllardan beri gelişen bir yasaklı madde ticareti yapan ailesinin geliriyle geçiniyor. Bu aile üyelerinden İrvan başka bir çeteden bir miktar yasaklı madde çaldığında sorunlar başlıyor. Bunun sonucunda Carmen von Walraven istemeden de olsa ailesini korumak için Hollanda yasaklı madde ticaretine giriyor ve bu süreci şantaj, şiddet ve cinayet izliyor. Bir Penoza, bir yeraltı kraliçesi haline geliyor.
Diziyle ilgili bir bilgi daha vermek isterim. Eğer Breaking Bad'i sevdiyseniz bu diziyi de çok seversiniz. Dizinin IMDb puanı 8.2 ve 48 bölümden oluşuyor. 5. sıraya geçerken yolculuğumuz İskandinavya'ya doğru olacak. İsveç'teyiz. Dizinin ismi ise Broen. Dizide her sezon farklı bir cinayet davası işlenirken ilk sezonda İsveç'in Malmö kenti ile Danimarka'nın başkenti Kopenhag'ı birbirine bağlayan Öresund Köprüsü'nün ortasında bir cesedin bulunmasıyla ortak bir soruşturma başlıyor. Cesedin yarısı bir ülkede, diğer tarafı başka ülkede. Böylelikle her iki ülkeden birer dedektif birlikte çalışmak zorunda kalıyorlar. Saga Norén gibi efsane bir karakterin yer aldığı bu müthiş polisiyeyi mutlaka izleyin. İskandinav dizileri denince aklıma ilk gelen dizidir, onu da belirtmiş olayım. Dizinin IMDb puanı ise 8.6 ve 38 bölümden oluşuyor. Sıradaki önerimse Belçika'dan De Dag. Küçük bir kasabada özel bir polis birimi olan DSU'dan Mercedes de Vos, Roland ve İbrahim, rehinelerin bulunduğu bir banka soygununa rehinecilerle pazarlık yapmak üzere çağrılıyorlar. Bankanın önündeki alan temizlendikten, keskin nişancılar yerleştirildikten ve bankanın yakınında bir komuta merkezi kurulduktan sonra müzakereler başlıyor. Rehineciler 1 milyon avro ve kaçmak için bir helikopter talep ediyorlar ve olaylar gelişiyor. 8.3 IMDb puanı var, 12 bölümden oluşuyor. Mutlaka ve mutlaka şans verin. Sizlere bir sonraki önerimse Portekiz'den geliyor. Pôr do Sol. Santarem'de yaşayan en nüfuzlu ailelerden biri olarak bilinen Bourbon de Linhaça ailesi, en kaliteli kirazlar ve dünya şampiyonu yarış atlarıyla zengin Pôr do Sol arazisinin sahibi. Ancak her şey güllük gülistanlık değil ve talihsizlikler Bourbon de Linhaça ailesinin kapısını çalmaya başlıyor. Komedi yönü ağır basan bu dizi oldukça keyifli. 8.7 IMDb puanı var ve 36 bölümden oluşuyor. Sıradaki önerim Danimarka'dan gelecek. Riget. Bu dizi çok az biliniyor ve bana kalırsa oldukça iyi bir dizi. Riget ya da The Kingdom, Lars von Trier tarafından yaratılan, von Trier'in Niels Vorsel ile birlikte yazdığı üçleme formatında bir Danimarka absürt doğaüstü korku mini dizisi desem yeridir. Kopenhag'daki Krallık Hastanesi takma adıyla Riget'te geçen dizinin her bölümü tek bir günde ilerliyor ve hastanenin egzantrik personeliyle hastalarının tuhaf ve bazen doğaüstü olaylarla karşılaşmalarını izliyoruz. Bu mükemmel dizinin IMDb puanı 8.2 ve 13 bölümden oluşuyor. Sıradaki önerim sizlere Arjantin'den gelecek. Los Simuladores, yani İngilizce adıyla Pretenders, simülatörler, mış gibi yapanlar diyebiliriz. Dizide simülatörler, simülasyon operasyonlarını yürütmek üzere eğitilmiş ve kalifiye olmuş bir grup insan.
Dizide ekip, planları tasarlayan beyin Mario Santos, operasyonlar sırasında farklı karakterleri canlandıran Bukalemun Emilio Vargas, teknik ve hareketlilikten sorumlu savaş adamı Pablo Lopez ve Santos'un planları hazırlaması için gerekli verileri toplayan araştırmacı Gabriel Medina'dan oluşuyor. Dört yetenekli adamdan oluşan bu ekip insanları kandırmak için planlar düzenleyerek müşterilerinin sorunlarını çözüyorlar. 9.2 IMDb puanı olan bu dizi 24 bölümden oluşuyor. Sıradaki önerim Japonya'dan gelecek. Eğer Netflix hesabınız varsa bu diziyi izlemiş olma şansınız olabilir. Dizinin ismi Alice in Borderland. Eğer Squid Game dizisini sevdiyseniz bana kalırsa bu dizi Squid Game'den daha başarılı ki yeni bir sezonu geleceği de açıklanmıştı. Dizinin konusuna gelecek olursak, işsiz bir genç olan Arisu zamanlı bilgisayar oyunu oynayarak geçiriyor. Bir gün arkadaşlarıyla buluşuyor, sonrasında yaya geçidinde kazaya neden oldukları için metro istasyonunda polisten kaçıp saklanıyorlar. O anda elektrikler gidiyor ve odadan çıktıklarında halen Tokyo'dalar ama şehirde kimseler yok. Kendilerini bir oyunun içinde buluyorlar ve olaylar gelişiyor. İzlerken çok keyif aldığım bir diziydi. 7.7 IMDb puanı var ve 17 bölümden oluşuyor. Sıradaki önerimse sizlere Meksika'dan gelecek. El Chavo del Ocho. Dizinin yaratıcısı Roberto Gomez Bolaños tarafından canlandırılan maddi durumu iyi olmayan ve ailesini kaybetmiş El Chavo dizinin ana karakteri. Dizi onun ve arkadaşlarının maceralarını ve sıkıntılarını anlatıyor. Ve bu gecekondu mahallesinde yaşananları bizlere sunarken mahallenin diğer sakinleriyle arasındaki eğlenceli durumları da sunuyor. 8.7 IMDb puanına sahip olan bu dizi tam 357 bölümden oluşuyor. Sıradaki önerimle sizleri çok ama çok uzaklara götürüyorum. Avustralya'dayız. Avustralya'dan önereceğim dizi mükemmel bir hapishane dizisi olan Wentworth olacak. Dizi bir kadınlar hapishanesinde geçiyor ve başlangıçta B. Smith isimli kadının hapishanedeki ilk günlerine ve ardından hapishane hiyerarşisinin en tepesine yükselmesine odaklanıyoruz. Bunun dışında dizide onlarca karakter, entrikalar, olaylar, aksiyon, yer yer komedi ve hapishaneyi anlatan birçok hikayeyi görebilirsiniz. Güzel bir bilgi vereyim. Ülkemizde bir dönem yayınlanan Avlu dizisini hatırlarsınız. İşte Avlu dizisi Wentworth dizisinin bir uyarlamasıydı. Eğer o diziyi sevdiyseniz işte orijinal versiyonunu izlemek de sizin elinizde. 8.6 IMDb puanı var ve tam 100 bölümden oluşuyor. Sıradaki önerimse sizlere Çin'den gelecek. The Untamed. Orijinal adıyla Chen Chin Ling. 16 yıl önce Siulan dünyası 5 klan tarafından yönetiliyordu. Gusulan, Yunmeng, Yang, Guangni, Kueshin Wen ve Langling Jin. Wei Wuxian ve Lan Wangji, Wen klanının liderlerinin toprakları kasıp kavuracak bir dizi komplonun arkasındaki şeytani beyin olduğunu öğreniyorlar. Bu durum felakete yol açıyor ve bu süreçte Wei hayatını kaybediyor. Sonrasında Wei 16 yıl sonra yeniden ortaya çıkıyor ve yakın arkadaşı Lan Wangji ile birlikte bir dizi cinayet gizemini çözmek için çalışıyorlar. İntikam macerası da başlıyor. 8.7 IMDb puanı var ve 50 bölümden oluşuyor. Sizlere bir sonraki önerim Kanada'dan olacak. Bu diziyi birçoğunuz izlemişsinizdir ama bu listede birkaç tane de bilinen dizi olmasını da istediğim için ve bu diziyi çok beğendiğim için listeye ekledim. Anne with an E. Anne, kimsesiz ve yetimhanede yaşayan bir çocuk. Bir gün evlenmemiş yaşlı bir kadın ve kardeşi ağır işlere yardımcı olması için erkek çocuk evlat edinmeye karar veriyorlar. Ancak bir yanlışlık olmasıyla birlikte Anne yollanınca başta Anne'i yollamak istiyorlar ancak çocuk onlarla yaşamaya başlıyor ve Anne'in hayal gücüyle sonsuz enerjisiyle birlikte birbirlerine iyi gelmeye başlıyorlar. Abla, kardeş ve Anne bir aile haline geliyor. 8.6 IMDb puanı var ve 27 bölüm. Sıradaki dizi önerim ise Norveç'ten gelecek. Skam. Skam günümüz Norveç'inde ergenlik dönemi yaşamı ve aşkı üzerine ham, samimi ve özgün bir keşif sunuyor. Çığır açan dizi her sezon farklı bir kahramana odaklanarak ergenlik dönemi ilişkilerinin, arkadaşlıklarının ve kendini keşfetmenin karmaşıklığı içinde yol alan birkaç lise öğrencisinin hayatını inceliyor. 8.6 IMDb puanı var ve 43 bölümden oluşuyor. Sizlere bir sonraki önerimse İzlanda'dan gelecek. Orijinal ismi O Faro, İngilizce ismiyle Trapped. İzlanda'nın küçük bir kasabasında gizemli bir cinayet işleniyor. O sırada büyük bir kar fırtınası geleceği açıklanıyor ve bu küçük kasabadan ayrılmak imkansız hale geliyor. Yani katil kasabadan çıkamıyor. Dizinin adı da aslına bakarsanız buradan geliyor diyebilirim. Cinayeti işleyen kişinin kasabada olduğunu bilen halkın tedirginliği, muazzam İzlanda görüntüleri, kar, soğuk, sürükleyici bir gerilim. 8 IMDb puanı var ve 28 bölümden oluşuyor. Sıradaki önerim ise sizlere Güney Kore'den geliyor. Kingdom. Dizi Joseon Hanedanı döneminde geçiyor ve zombi salgını patlak verdiğinde ülke üzerindeki korkunç etkilerini keşfediyor. Ana karakterimiz Prens Lee Chang, taht hırsı, zombiler ve siyasi entrikalarla mücadele ederken krallığı kurtarmaya çalışıyor. Dizi hem korkutucu sahneleri hem de entrikaları ile izleyenlere nefes kesen bir deneyim sunuyor. Bu arada bir bilgi vereyim. Zombi dediğimde diziyle ilgili bir ön yargınız varsa bunu bir kenara bırakın. Nitekim bu zombi temasından ziyade mükemmel bir hikaye anlatımına sahip olduğu için Hiç düşündüğünüz gibi bir dizi değil ve şans verdiğinizde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. 8.3 IMDb'si var ve 12 bölümden oluşuyor. 18. sıradaki önerimse sizlere İtalya'dan gelecek. Gomorra. 2010'lu yıllarda Napoli'de geçen dizi Pietro Savastano liderliğindeki Secondigliano Savastano Camorra klanının bir üyesi olan Ciro Di Marzio'yu takip ediyor. Pietro tutuklandığında rakiplerinin yanı sıra klanın eski muhafızlarıyla oğlu Gennaro Savastano'nun liderliğindeki genç muhafızlar arasında bir iç güç mücadelesi patlak veriyor. Ciro ve Gennaro, Napoli'nin yeraltı dünyasında gezinirken sonunda kendilerini kendi aileleriyle ve çeşitli suç gruplarıyla kurdukları ittifaklarla anlaşmazlık içinde buluyorlar. Mükemmel bir mafya dizisi ve İtalya denince aklıma ilk gelen dizi. 8.6 IMDb puanı var ve 58 bölümden oluşuyor. Sıradaki önerimse sizlere Ukrayna'dan gelecek. Bu dizinin konusu bir hayli ilginç ki birçoğunuz zaten bu hikayeyi biliyordur ama yine de anlatmış olalım. Dizinin ismi Servant of the People ya da orijinal ismiyle Sluga Narodu, yani halkın hizmetkarı. Bir öğrencisi tarafından Ukrayna'daki yolsuzluklarla ilgili küfürlü bir konuşma yaparken filme çekilen ve bu görüntüleri YouTube'a yükleyen ailesiyle birlikte yaşayan dalgın lise öğretmeni Vasily Goloborodko bir gecede internet fenomenine dönüşüyor. Goloborodko'nun öğrencileri kendisinden habersiz Ukrayna'daki başkanlık yarışına adaylığını kaydettirmek için bir kitlesel fonlama kampanyası başlatıyor ve sonunda şaşkınlık içindeki öğretmenlerini Ukrayna'nın yeni başkanı olarak siyasi zafere taşıyorlar. Bu diziyi listeye neden aldım? Çünkü bu dizinin başrol oyuncusu Ukrayna'nın mevcut lideri olan Zelenski'ydi ve dizideki olay gerçeğe dönüştü. Oldukça çarpıcı bir hikaye yaşanmış oldu. Zelenski göreve geldiğinde yaşadığı bu sıkıntılarla boğuşacağını düşünmüş müydü ve böylesine zor bir görev üstleneceğinin farkında mıydı? Orası ayrı bir tartışma konusu. Savaşa hayır diyorum ve dizinin 7.3 IMDb puanına sahip olduğunu ve 51 bölümden oluştuğunu belirtmek istiyorum. Listenin son sırasında önereceğim ülke ise Türkiye olacak. Bu noktada sizlere soruyu soruyorum. Size göre Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi dizisi hangisi? Yorumlara belirtebilirsiniz. Ben şahsen cevabımı vermem gerekirse cevabım Kurtlar Vadisi olacak. Dizinin 1'den 97. bölümü kadar olan kısmını Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi dizisi olarak kabul ediyorum. Sonrası için aynı görüşe sahip olmasam da ilk 97 bölüm bana göre gelmiş geçmiş en iyi dizimiz diye düşünüyorum. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka ve mutlaka yazın. Bu seriyi beğendiyseniz onu da yorumlara eklemeyi unutmayın. Dikkat ettiyseniz birçok ülkeyi listeye almadım.
Eğer sizden güzel talep gelirse ve bu videoyu beğenirseniz ikinci bir seride yaparız ve farklı 20 ülkeyle devam ederiz. Öyleyse önümüzdeki hafta yepyeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.